Selam, selamun aleyküm. Bu sefer video selamun aleyküm diye başladım.
Ha,
Bugün çok güzel bir gün.
Bilmiyorum da yani bilmiyorum.
Bugün 18.000 olacağız. Ama hava karanlık.
Nerede Mustafa gideyim dedi.
Ben dışarıda değilim, evdeyim.
E ne bileyim yeter diyor galiba diyor. Can sıkıldı.
Şimdi 1080 kupamız kalmış.
<laughs> Rahat.
Pepe 18 evet, Rozet bu.
Rahat ama işte yok o yeni zaten gidemez.
Rozet az kaldı.
Dersleri veriyor. O dersleri var ya.
Ama bizde bilmem ne bilmem ne o şu bu yapalım.
Hayır ondan değil de şimdi
Bu arada arkadaşlar Karın kostümü gelmiş, onu alacağım.
salonda Güler yapıyor Mutfakta Mustafa öğretmeni yapıyor.
Akıncı boyu aldım ama bunu almadım.
Öğretmen de geliyor bizim. Ondan herhalde şey çocuk yer yok diyerekten sıkıldı tabii.
Aha öldüm işte bu kadar.
O yüzden.
Seni bulacağım oğlum, seni sıçacağım ağzını.
Yani ben de diyorum kal diyorum daha ama işte ne bileyim.
Sen belki çıkışa gelsen sıçacağım senin ağzını, tamam mı? Kesiyorum. Arkadaşlar size de mi var?
Aynen aynen.
20 kupa kaldı. 20 ama hala 20 kupa kaldı. Hala 20 kupa var. Hiç güzel bir şey değil bu şu an. Hiç beğenmedim şunu. Bir altı yazarsa ya 17.000 18.000 olacağım birazdan. Bir de vermezsen ayıp edersin. Bibim yok ya. Bibim yok. Bibi yerine Byron çıktı, o çıktı, bu çıktı, o çıktı, Leon çıktı, bilmem ne çıktı. Bibi ben aldım. Bu ne ya? Ya dur lan sen de.
Şeydeymiş bu kadın dershanedeymiş. Dershaneyi bırakmış. Demiş özel ders vereceğim demiş.
Sesler gelebilir arka.
Ben de şey Mustafa da çok seviyor zaten hocasını bunu. Orada da Emine pek insan yokmuş dershanede. Yani o yüzden Emine böyle böyle demiş. Ben bizim eve gelir misin ya da Mustafa'ya ders verir misin demiş. Olur demiş, veririm demiş. Mustafa'yı çok seviyorum demiş. Öyle geldi. He, parayı bastırdım mı? Aynen aynen.
Şimdi 12 kupamız kaldı. Alıp alıp veriyorum. 6 aldım. 3 3 3 gitti. 3 3 kupa kasmak için benim yani yeter artık. Ay valla. Meze Morty. Git seninle uğraşmayacağım. Buraya. Ben böyle yapayım.
Selam.
Aha tamam, takılmadı.
Öbürler işte kremlerinden alıvere gidersin.
Alırım oğlum anahtarını, ayık ol ya.
Ablanı arayayım da sorayım. Ama şimdi ablan
Söyleyece bak, bize atar yapıyor. 80 yüküm var. Öldü öldü, tamam öldü.
iyi o zaman.
Yok bir şey.
Kaç dakika olmuş? 3 3 10. Ya son iki kupa buradan bir ateşlersin bir değil mi be Supercell? Hadi be. Hadi anasının gülü. Bak zaten onu ver, başka bir şey istiyorum. Crow da versin ya. Burada biri yok değil mi? Hı. Vurma ya, vurma ama vurma. Ben nasıl öldüremedim? Aksesuar bastı ya. Benim 6 seviye. Sen niye 7 seviyelik insan çıkartıyorsun? Bu beni sümsük sümsük vuruyor ya. 1125 900 ne? 900 900 ne ya? 900 ne? Ben vursam 1000 gibi lan sende. Yükün arkasına geçmiş. Ben Penny'yim. Ben yükün arkasından daha çok vururum. Bunlarda biraz zeka gerekiyor işte. Bunlarda yok ki. Ya kaos mouse dinlemem ben. Vururum işte. Öldürürsem öldürürüm. Öldüremezsem ölürüm. Altılık geliyor topuk. Bak ikinci olmazsam bu Gale'ı öldüreceğim. Sağ kalır mısın ikinciye kadar? Sağ kalamayacaktı ulti olmasa. Juan para. Juan para şey yapmış. Para işareti. Ya bu sen de kral musun? Neysin? Bo musun? Çakma kral sen. Oğlum git uzak dur yükümden, tamam mı? Bu benim yüküm. Kaos. Kaos vurma. Ümüş. Ümüş sen de vurma, ben geçeyim şuradan. Kaos. Kaos. Tamam. Kimi öldüreyim? O ölecek, o ölecek, tamam. Git, git öldür onu. Koş. Ya şöyle sıkacaksın alt tarafı ya. Tamam öldün. Gel sen de beni öldür, tamam olsun. Ya öldür dediysem öldür. O kadar basit ya. Bak benim kodum ne? Tabii ki de ne olacak? Bakayım, oyun gemisiymiş. Oyun gemisini durduracağım. Tekrar yazacağım. Sonra bassam basacağım basacağım basacağım. Belki totem olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bir dur. Eren sen gider misin lütfen? Hadi bir altı yazsın. Hay beşinin de senin de Supercell'in de. Oğlum ne var ne? Ne davet atıyorsun? Ne bir şey çıkmadı zaten. Niye davet atıyorsun? Geri zekalı. Hep senin yüzünden. Sen uğursuzsun zaten. Senin yüzünden karakter çıkmıyor. Bak onun yüzünden karakter çıkmamıştı. Sen vardın. Bir şey 6'ya bassam tık 8 yazar. Tık. Neyse ben videoyu bitiriyorum. Ay kendinize bakın, bay bay.